İyi ki geldin Handan. Teknisyenlerimiz çok uğraştılar ama beceremediler.
Ben hemen bakayım. Aa, rafinelerimizin bir tanesine fazla dolum yapılmış.
Anlamadım.
Merak etmeyin, sorun yok. Ben şimdi diğerlerine dağıtırım.
Böyle bir bakışta sorunun ne olduğunu anladınız mı yani?
Benim işim bu Hatem Bey. Allah Allah. Ben neden giriş yapamıyorum?
Handan Hanım, bu son olanlardan sonra herkesin güvenlik seviyesini düşürdük.
Benimkini de mi?
Herkesin.
Sizinkini Hatem Bey?
Handan Hanım, ben Kudret Bey'in özel güvenliğiyim.
Öyle mi? Bana da sağ kolu olmamı teklif etmişti ama... böyle oluyormuş demek ki. Sizce de bu kadar güvenlik sıkıcı değil mi?
Handan Hanım, bu olanlardan sonra ne kadar sıkıcı olursam kendimi o kadar güvende hissediyorum. Bu bilgisayarı kullanmanızı istemiyorum. Hatem, bu işlemi senin odanda yapabilir misiniz?
Hallederiz. Buyurun.
Siz buyurun. Evet.
Evet ne?
Şifrenizi söyleyecek misiniz, ben mi tahmin edeyim?
Bir saniye lütfen.
Ya kırılamaz bir güvenlik şifreniz var ya da oturduğunuz roman yazıyorsunuz.
Buyurun.
Evet, yeteri kadar vakit kaybettik. İşimize dönelim.
Ne kadar şanslıyız ki sizin gibi bir uzmanımız var. otuz tane teknisyenin fark edemediği sorunu bir bakışta fark ettiniz. İnsan sorunu da sizin çıkardığınızı düşünmeden edemiyor.
Muhteşem bir hayal gücünüz var. Siz benim ne kadar maaş aldığımı biliyorsunuzdur Hatem Bey. İşte kimsenin çözemediği sorunları çözeyim diye veriyorlar bana o parayı.
Ve buna rağmen Kudret Bey'in teklifini kabul etmediniz. Daha fazla sorun çözme şansını kaçırıyorsunuz.
Etrafta siz varken sorun sıkıntısı çekmeyiz. Evet, bitti.
Teşekkür ederim. Şifremi girerken kameranızı çalıştırdığınızı gördüm.
Paranoyak olmanız beni hiç ilgilendirmiyor Hatem Bey. Ama bana bulaşmayın. Alayım telefonumu.
İki kişi odama gelsin.
Hatem Bey saçmalamayın. Verin telefonu.
Bunu açtığımda şifremi kameraya aldığınız görüntüleri bulacağım, değil mi? Handan Hanım, daha fazla çirkinleşmeden konuşalım isterseniz. Ya da konuşmayalım. Çirkinleşmek benim hoşuma gider.
Bakalım bu olanları Kudret Bey öğrenince ne yapacak?
Hiçbir şey yapmayacak. Onun da son zamanlarda aklı başına geldi, merak etmeyin. Şifrem.
Şifren. Senli benli olmaya başladık. O sahte nezaketinize ne oldu?
Ne oldu biliyor musun? Seni yakaladım. Şifrem.
bin sekiz yüz seksen bir. Tahmin edersiniz diye düşünmüştüm.
Şifremi ne yapacaktın ki? Hı? Bu bilgisayar dışında hiçbir yerde kullanamazdım.
Benim öyle bir niyetim yoktu.
Bu ne?
Duyduğum kadarıyla benim kedimin videosu. Çok tatlıdır. Tanısanız seversiniz.
Bir saniye lütfen.
Yine sizli bizli olduk öyle mi? Uzatmayın. Alayım telefonumu Hatem Bey.
Buyurun. Rahatsızlık için kusura bakmayın.
Estağfurullah.